Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda platini değerlendireceğiz. Platin ve gümüşte geçen iki hafta önce çok büyük kayıplar oluşmuştu ve platin de gümüşte son çıkışla beraber bir toparlanma görüldü. Baktığımızda değerli arkadaşlar platin yüzde kırk değer kaybetmişti. Yine gümüş yüzde otuz sekiz nokta elli değer kaybetmişti. Altın ise daha sağlam durmuştu ve yüzde on dörtlük bir kayıp oluşmuştu. Tabii bu kayıpların oluşmasının temel nedeni piyasalarda yaşanan büyük türbülansta yatırımcılar nakde sıkıştı ve bu nakde sıkışma sonucunda bu değerli emtialarda da satışlar görüldü. Sonrasında Fed'in sınırsız parasal genişlemeye gideceği yönündeki açıklamasıyla hem platin hem de gümüş kayıplarının bir kısmını geri aldı. Platindeki toparlanma gümüşe göre daha iyi gözüküyor. Önümüzdeki süreçte de yukarı yönlü çıkış devam ederse bu yine aynı şekilde olacaktır. Çünkü platinde daha sert düşüş oluşmuştu. Yine altın platin oranına baktığımızda platin lehine bir değişim olduğunu görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu düşen trend çizgisi dahilinde platin altına göre daha iyi gözüküyor son günlerde. Yine değerli arkadaşlar altın platin oranı an itibariyle iki nokta on sekiz seviyesinde bulunuyor. Önümüzdeki günlerde değerli emtialara yönelik bir alım oluşursa platin daha şanslı gözüküyor hem gümüşe hem de altına göre. Ancak aşağı yönlü sert satışlar meydana gelirse burada platinde de yüklü çıkışlar olabilir. Yani platin eğer yukarı çıkarsa daha iyi kazanç getirir. Ancak aşağı inerse kaybı daha da yüksek olabilir diyorum. Yine platin gümüş oranına baktığımızda yine platin lehine bir değişim olduğunu görüyoruz. Platin de gümüşe göre daha kazançlı gözüküyor. Şu yükselen trend çizgisi dahilinde platin gümüşe göre daha iyi gözüküyor değerli arkadaşlar. Platin gümüş oranı elli bir nokta kırk altı seviyesinde bulunuyor. Yine bir haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Platin bu kanal içerisindeki hareketini sürdürüyordu ve en son bin kırk bir seviyesine kadar çıkmıştı ve buradan sonra sert bir düşüş oluştu platinde. Önemli bir kayıp meydana geldi. Platinin en son zirvesi bin kırk bir dolar seviyesi idi ve bu seviyeden sonra sert bir düşüş oldu. Değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk ikiye yakın bir kayıp oluşmuş son zirveden en düşük seviyeye kadar. Platin bunun yaklaşık üçte birini satın aldı ve değerli arkadaşlar kapanış itibariyle baktığımızda yüzde yirmi sekiz virgül altmış dörtlük bir fark bulunuyor. Son zirve ile günümüz arasındaki geçen süreçte platindeki kayıp. Yani platin eğer yukarı yönlü hareket olursa hızlı bir şekilde kendisini toparlayabilir. Eğer yukarı yönlü hareket olursa platin hem gümüşe hem de altına göre daha ivmeli, daha istekli görünüyor.
Yine bir günlük grafik üzerinde yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında altı yüz doksan iki seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra platinde güzel bir yükseliş oluştu. Ancak görmüş olduğunuz gibi şu yedi yüz elli dokuz seviyesi önemli bir direnç olarak çalıştı. Bu seviyeyi yukarı doğru aşamadı. Yukarı yönlü çıkışın oluşması durumunda yedi yüz elli dokuz seviyesi aşıldıktan sonra platinde hızlı bir şekilde yükseliş oluşabilir ki bu yükseliş kısa süre içerisinde sekiz yüz altmış sekiz dolar seviyesine gelebilir. Bu yönüyle platinde çıkış da sert oluyor, düşüş de. Yine indikatörlerimiz üzerinde bakalım. E M A Cross'ta görmüş olduğunuz gibi dokuz günlük hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor. O da yedi yüz on altı dolar seviyesinde geçiyor. yirmi altı günlük hareketli ortalama yedi yüz seksen iki dolar seviyesinde bulunuyor. Bu yirmi altı günlük hareketli ortalama yukarı doğru aşılırsa platinde yukarı yönlü hareket daha iyi oluşabilir. Yine S M I osilatöründe al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Stokastik R S I'da da yine al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Ancak burada değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşırı alım bölgesinde gelmiş bulunuyoruz. Ve aynı zamanda al sinyali şöyle hafif bir kıvrım yapmış durumda. Yine şunu da belirteyim. Önümüzdeki hafta özellikle bu koronavirüsün A B D'de yayılım süreci ve Avrupa'daki can kayıplarının artması, koronavirüs salgınının Avrupa'da boyutlarının büyümesinden dolayı tekrar bir türbülans yaşayabiliriz. Eğer borsalarda iki gün içerisinde yüzde on beşin üzerinde kayıplar oluşursa tekrar yatırımcılar nakde yönelebilir, nakde ihtiyaçları olabilir. Bu yönde gerek platinde, gerek altında, gerekse gümüşte sert satışlar görebiliriz. Bu satışlar yüzde beş on seviyesinde olabilir. Burada da dikkatli olmanızı öneriyorum değerli arkadaşlar. Avrupa'daki borsaları, A B D'deki borsaları çok iyi takibe almamız gerekiyor. Dünya ekonomisi neredeyse durma noktasına gelmiş. Önümüzde şirketlerin bilançoları açıklanacak. Yine ülkelerdeki ekonomik veriler açıklanacak. Bu ekonomik verilerin kötü gelmesi durumunda piyasalar tekrar bozulabilir. Bu bozulmaya bağlı olarak yine bu değerli emtialarda da nakde yönelik ihtiyaç oluşursa bir düşüş yine görebiliriz. Bu anlamda önümüzdeki süreçte evet F E D sınırsız ölçüde para basabilirim diyor. Bu normal koşullarda olsaydı yine bu değerli emtialarda yukarı yönlü hareket devam ederdi. Önümüzdeki süreçte piyasalar kendini toparlamadan bu değerli emtialarda kalıcı yukarı yönlü hareketleri görmemiz bana göre zor gözüküyor. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip etmeyi unutmayın. Burada anlık ve güncel paylaşımlar yapıyoruz. Grafik paylaşımlarımız oluyor. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Siz yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Çok sayıda bilgi, grafik ve haber analiz ediyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.